Evet arkadaşlar, noodle pişirdim. Telefonu koyabildim şu anda. Bu da pişmemiş gibi ama sanki. Yapacak bir şey yok. 690 lira kask takmamaktan ceza yedim. Hayırlı olsun. Bu arada 73 abonem olmuş. Abone olan herkese öpücüklerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Tek tek hepinize sarılıyorum. Hepinizi öpüyorum. 100 aboneye az kaldı. 1000 aboneye de inşallah ondan sonra 10 binler, 100 binler gelsin bizim olsun diyeceğim. Ben şöyle bir ajanda tutarım. Bu benim sevdiğim ve düzenli olarak yaptığım bir şey. Takvimde günlerim filandır. İşte o gün yapacaklarım. Ondan sonra acaba yaşanan olaylar mesela. Ben bu cezayı ayın 4'ünde yedim maalesef. 4'ünde cezamı da buraya yapıştırdım. Bunlar hep benim için anı. Böyle şeyleri biriktirmeyi seviyorum. O an yaşadıklarımı yazmayı seviyorum. Zekamı şey tutuyor, aktif tutuyor. Ben sanayiye gidiyorum. Bir yere yardıma gidiyorum böyle. 3-4 saatlik işte oradan çıkan paketleri falan atıyorum. Bir de eğleniyorum orada yani keyif alıyorum. Zevkli bir yer. Oradaki insanlarla falan sohbet etmek beni eğlendiriyor. Paket attığım günlerden bir gün ben oradaki abiye dedim ki abi benim eve gelmem gerekiyordu. Evde bir işim vardı. Abi dedim benim eve gitmem lazım. Ondan sonra tamam dedi, paket çıktı dedi. Ben de izin vermeyeceğini bildiğim için hemen zaten paketle ev yakındı. Evim de iş yerine de yakın, hemen motorla gidip gelirim dedim. Öyle bir plan yaptım kendi kendime. Okeydi plan kafamda. Motora bindim. Kask takmayı sevmiyorum motorda. Yani sevmiyorum derken kask zaten kötü. Yani takınca da bir faydası yok. O kafamda durmuş ha durmamış. Çok bir şey vesaire etmiyor. Ondan sonracığıma ben de işlerimi hızlıca halledeyim diye ara yollardan böyle girilmemesi gereken yollardan falan hızlı hızlı gidip işimi halledip tekrardan dükkana dönmeyi düşünüyorum. Öyle bir planım var kendi kafamda. Bunu planladım. Paketi attıktan sonra yola ben koyuldum. Bizim orada arada bir tane yol var. Normalde orası giriş yolu. Ben çıkıştan motorlu olduğum için hemen çıkarım diye düşündüm. Orada da polis ablalarımız çevirme yapıyorlarmış. Allah'tan ehliyetim yanımdaydı.
Aha dedim sıçtık. Ondan sonracığıma bana şöyle yaptı, gel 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 dedim. Hiçbir şey demeden geldim. Niye ters yönden geliyorsun? Dedim abla gerçekten çok önemli işim vardı işte. Halletmem lazım ki işim gerçekten önemliydi. Ondan sonra niye kaskın yok dedi. Dedim böyle böyle her şeye bir cevap verdim ama nasıl şey yapıyorum, dil döküyorum. Yani dilim böyle içeride dansöz oldu dil kıvırmaktan. Vesaire. O abla da çevirmeci polis ablamız da bizim kafede çalıştığım bir müşterimizmiş. Beni tanıdı. Sen dedi nerede çalışıyorsun? Dedim takıl. Ben seni biliyorum zaten dedi. Yüzün siman hiç tanıdık gelmedi dedi. Oradan sohbeti kurduk, muhabbeti kurduk. Dedim abla motora bir şey yapmayın dedim. Motor benim değil dedim. Orada da şeyi düşünüyorum işte. Patronlar falan başına bir şey geliyor. Benim çünkü benim okuyorum yani benim yüzümden adamlara bir şey olmasın gibisinden. Ondan sonracığıma tamam dedi, ehliyetini ver dedi. Sana ceza yazmak zorundayım dedi. Çünkü artık bir kere çevirdik dedi. Dedim neyden yazacaksın? Dedi ters yönden yazmıyorum. Kasksızlıktan sana ceza yazacağım dedi o da. Ben de iyi tamam dedim. Ters yönden cezası da 2000, 12.000 lira küsür bir şeymiş. Ondan sonra ehliyetimi verdim. Ben hala işimi düşünüyorum. Çünkü yetişmem lazım. Dedim ehliyetimi kimliğimi alın da ben bir gidip geleyim siz yaza görün cezayı diyorum. <laughs> O kadar da yani çevirmeden aldım. Ama Allah var çok iyi bir ablayı. Keşke bütün devlet memurları böyle olsa, güler yüzlü olsa. Ondan sonracığıma nur topu gibi 690 TL'lik kask takmamaktan bir ceza yemiş bulunduk. Ödemeyi düşünüyor muyum? Evet. 15 ceza puanım oldu şu anda. Garip bir şey ya. Trafik cezası da yemedim demem yani artık. Ay, neyse arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Ay. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.